O gün hayatımın en heyecanlı, en karmaşık duygularının bir arada olduğu gündü. Ve ben de çocuklar gibi şımarmak istiyordum. Neticede onca sıkıntıdan sonra Gülden'imle kavuşmama çok az bir zaman kalmıştı.
Yeter, yeter! Ya Ahmet, bu sabah köründe uzattırı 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 ne oluyor be? Ta kargalar bile kahvaltı yapmadı.
Söyle o kargalara kahvaltısını bir an önce bitirsin Sami abi. Evleniyorum bugün. Bugün evleniyorum.
Ayda deli olan bu ya vallahi ya.
Ay tavanı yesinler senin be. Şunun havasına bak, kardeşime bak. Bu mu lan gelin arabası olacak dediğin?
Aynen, yanında bir de John Wayne. Nasıl ama?
Yakışır kardeşime, değmesin yağlı boya.
Ahmet abi. Bir kere bineyim mi be?
Hayır.
Ya en azından biraz seveyim ya. Ha? Çok güzel.
Sev. Çizme ama ha.
Vallahi.
Ben şimdi bunu bir de çiçekçi Sadık'a götürürüm.
Neden?
Güzel bir süsler abi şöyle.
Ben niye duruyorum burada? Ben süslerim onu, hiç merak etme sen.
Sami abiciğim.
He?
Bu gelin arabası.
Ya?
Ya çikolata kutusu değil yani. Önce Sadık abi güzel bir süsleyecek bunu. Öne bir de böyle mutluyuz falan, öne arkaya işte evleniyoruz mutluyuz falan yazdıracağız.
Ben öyle. Bensiz. Sanki ben çikolatayla araba arasındaki farkı bilmiyorum. Hayret bir şey. Ben onun yazısını da yazarım. Acayip de güzel çiçeklerle süslerim. O kadar para vereceksin sağa sola. Verme işte. Ne yapacaksın? Sadık'a var verip. Sen de kalsın.
Kesinlikle. Vallahi Sami abi doğru söylüyor.
Ha bak.
Oğlum bugün önüne gelene bahşiş de atacağım. Bir tanesi eksik olur, fena mı?
Evet.
Bugün bayağı para da açacağız değil mi biz?
Oo, günaydın damat bey.
Günaydın.
Uyan da balığa gidelim. Oğlum fotoğrafçıya ayrı, hamamcıya ayrı, arabacıya ayrı. Herkese ayrı bahşiş vereceğim. Daha buradan çıkacağız. Yolda bir de bebeler önünü kesecek. Onlara da ayrı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin var ya bugün dağıtacağın bahşişle ikinci Boğaz Köprüsü'nü yaparlar.
Vay, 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 vay be. Abi!
Abim.
Bu ne ya? Çok güzel. De, bunu nikah salonuna götürecek benzin parası nereden bulacağım? Var mı para?
Ah, adaranza. Çocuk doğru yere parmağını soktu vallahi. Bana bak, o da ayrı para. Var mı para?
Bana para demeyin. Bana bugün para demeyin.
Para.
Para!
Nasıl?
Gel buraya. Ha.
Vay be. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Buna benzer bir şey var ama böyle bir şey yok. Buna benzer bir şey gördüm çünkü şeyde, Üsküdar'da.
Tamam Sami abi.
Ha.
Sen süslü o zaman arabayı.
Tamam.
Tamam.
Ya hiç merak etme sen.
Zahmet olacak.
Yok, hazırlık yapıyorum, dur.
Görevi aldım.
Çağatay.
Abi.
Sen sana zahmet şu parayı bozdur. Şöyle beşlik onluk falan yap. Sonra en ucuzundan bir zarf al. O beşlikleri onlukları o en ucuz zarfın içine koy. Yolda çocuklara dağıtacağız.
Tamam.
Övme falan yok. Sayacağım. Bir kuruş bile iç etmeyeceksin.
Tamam abi, döndüğümde sayarsın. Gidip bozduracağım şimdi.
Sağ ol.
Rica ederim.
Koçum benim.
Damat bey, kaldık baş başa. Senin gözlüğünü yesinler. Şimdi önce berbere.
Evet.
Ardından hamama.
Tamam.
Sonra fotoğraf motoğraf derken merak etme sen. Kız alma vakti gelip de çatacak zaten.
Ya Ergun. Oğlum ben çok heyecanlıyım ya. Ya Gülden'le evleniyorum.
Bana bak, balayı ne oldu? Sen aldın mı Almanya biletlerini?
Ne Almanya bileti oğlum ya? Gülden'e dedim ki, Gülden'cim Almanya'dakilerin hepsi yazın buraya akıyorlar. Almanya bomboş. Biz şimdi yazın niye boş Almanya'ya gidelim dedim. Denize gireriz dedim. Buradayız.
Tamam dedi.
Tamam dedi.
Allah Allah.
Ne?
Yok yok maşallah maşallah. Ömrün boyunca kızın peşinden koştun bir kere he desin diye. Şimdi kız sen ne dersen he diyor oğlum. Büyü mü yaptırdın? Ne <laughs> yaptın kıza?
Evet. Büyü yaptırdım. Ahmet Özdemir büyüsü. Oğlum bilirsin, üç numaralı bakışıma dayanabilecek bir kız henüz anasından doğmadı.
Ay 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 yesinler.
Dur dur.
<laughs> Ay aman Allah bizi dördün şerrinden korusun. Hadi yürü berbere damat bey. <laughs> Evleniyorum oğlum.